Koçyiğit kimdir? Hülya Koçyiğit, on iki Aralık bin dokuz yüz kırk yedi'de Kuzguncuk Üsküdar'da doğan Türk sinema, televizyon ve dizi oyuncusudur. bin dokuz yüz doksan bir yılında devlet sanatçısı seçilmiştir. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki kurucusu olduğu SODER'e başkan seçilmiştir. Bu görevi dört yıl sürdürmüştür ve halen yönetim kurulunda görev yapmaktadır. on iki Aralık bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Yenikapı'daki evlerinde doğmuştur. Annesi on altı, babası ise yirmi iki yaşındayken dünyaya gelmiştir. Daha sonra diğer iki kardeşi Feryal ve Nilüfer doğmuştur. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Koçyiğit bir yaşına girdiğinde Bağlarbaşı'ndaki bir eve taşınmışlardır. O zamanlar iki ayrı evde oturuyorlardır. beş yaşına geldiğinde okula gitmeyi çok istemiştir. Fakat o dönem çocuklar okula altı yaşında alınıyorlardı. Okula başvurduklarında ise okul müdürü mahkemeye gidip yaşını büyütmelerini söylemiştir. Kadıköy Adliyesi'ne gidip yaş büyütmeden hakimin onayıyla okula dönerek kayıt olunur ve beş yaşında ilkokula başlar. Öğrenci olarak sınıfta hep dans ederek ve şarkı söyleyerek ilkokul öğretmeninin dikkatini çeker ve müzik öğretmeni annesini yönlendirmeye başlar. Annesi tarafından çok ilgi görür. Müzik öğretmeninin ve etraftakilerin beklentisi her gün daha fazla artmaya başlamıştır. O yıl Medrano Sirki İstanbul'da Beşiktaş'a gelmiştir. Birinci sınıftayken tüm sınıf ile birlikte sirke giderler. Bir anda kendini sahnede bulmuş ve Koçyiğit müzik eşliğinde dans etmeye başlamış, büyük ilgi görmüştür. Annesinin bir arkadaşı tarafından gazetede Ankara Devlet Konservatuvarı'nın bale bölümüne öğrenci alınacağını ve bunun için imtihan haberleri açıldığını görür. Annesi haberi okuduğunda Koçyiğit'i imtihanın yapıldığı Galatasaray Lisesi'ne götürür. İki İngiliz karı koca ve öğretmenlerin jüri olarak bulunduğu sınava yaklaşık üç yüz on kişi katılmıştır. Piyano eşliğinde dans eden öğrencilerin kimi beş, kimi on dakika sahnede kalmıştır. dokuz öğrencinin seçildiği sınavda Hülya Koçyiğit de vardır. Okul Ankara'da olduğu için Koçyiğit okulda yatılı kalacaktır. Fakat okul Ankara'da olduğu için babası izin vermemektedir. Fakat annesi tarafından çok büyük bir baskı olunca Ankara'ya giderler. Annesiyle kazandığı bale bölümüne gitmişlerdir. Daha sonra kalacakları yere giderek yatakhaneye gidip dolabını yerleştirirler. Koçyiğit ise bale bölümündeki en küçük kızdır. Genellikle küçükler on bir on iki yaşlarında, büyükler ise on sekiz on dokuz yaşlarında oluyorlardı. Koçyiğit ise henüz yedi yaşındaydı. Annesi Ankara'da bir hafta otelde kalmış ve daha sonra İstanbul'a dönmüştür. Konservatuvara giderken hem de ilkokula gidiyordu. Üçüncü ders yılı başladığında Ankara'ya gitmedi. Yaz tatilinden sonra babası tarafından Ankara'ya gitmesine izin verilmiyor ve İstanbul'da bir okul bakılıyor. İstanbul'da Atatürk Kız Lisesi'ne yazılır. Daha sonra İstanbul Şehir Tiyatroları'na diğer iki kız kardeşi ile birlikte gider.
Bir yandan okula gider, diğer yandan tiyatroya gider ve diğer yandan ise baleye gider. Ayrıca Bebek'te bir öğretmenden piyano dersi almaktadırlar. Müzik öğretmeninden ise müzik dersi alır ve hiç boş bir günü yoktur. Yeni okulda her gün gösteriler düzenleniyor. Koçyiğit'in gösterilerde genellikle hep rol oluyor. İngilizce aksanı etrafındakiler tarafından çok beğeniliyordur. Muhsin Ertuğrul, Hülya Koçyiğit'in namını duyar ve şehir tiyatrolarının genel yönetmenine Koçyiğit'ten bahseder. Annesiyle birlikte apar topar Muhsin Ertuğrul'un yanına giderler. Muhsin Ertuğrul'un arkadaşı Koçyiğit'in annesinin yakını çıkınca Ertuğrul daha sempati duyuyor. Ertuğrul daha iyi eğitim alması gerektiğini, bu yüzden Ankara Devlet Konservatuvarı'na gönderilmesinin daha iyi olacağını söylüyor. Böylece Koçyiğit tekrar Ankara'ya gidiyor. Bu kez daha büyük ve daha deneyimli olduğu için tiyatro sahnesinde seyircisinin karşısına daha deneyimli çıkar. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda okurken iki kız kardeşi de İstanbul Şehir Tiyatroları'nda oynar. Kız kardeşi Nilüfer'i beğenen bir film yönetmeni filmde oynaması için kardeşine teklif götürüyor. Koçyiğit'in annesi teklifi kabul ediyor ve Nilüfer, Hülya Koçyiğit'ten daha önceki bir film projesinde yer almıştır. Nilüfer'in oynadığı ilk filmin adı Bir Yetimin Hasreti'dir. Başrollerinde Kenan Pars ve Gülistan Güzey yer almaktadır. Hülya Koçyiğit de kardeşinin rol aldığı ilk filmin setine ziyarete gelmiştir ve Gülistan Güzey ile tanışmıştır. Daha sonra Metin Erksan yeni çekeceği bir film için Nilüfer'e ikinci teklifi götüren kişidir. Çocuk Hırsızları adlı filmin çekimler yaz tatiline denk gelmiştir. Yaz tatiline denk geldiği için ablası Hülya Koçyiğit de kardeşinin rol aldığı ikinci filmin setini bir iki kere ziyaret etmiştir. Hülya Koçyiğit setlere daha önceden gitmiştir. Şehir tiyatrolarında yönetmen ve seslendirme sanatçısı Abdullah Palay'ın Muhterem Nur ile birlikte çektiği bir filmin setine konuk olmuştur. Ve ilk olarak tanıştığı oyuncu ise Muhterem Nur olmuştur. Metin Erksan diğer yaz tatilinde Susuz Yaz adlı filmi çekmeye karar vermiştir. İddialı bir film olacağı söylenen filme yeni bir kadın oyuncu aranıyor. Sırada annesi Hülya'yı düşünür müsünüz diye sorar. Yönetmen ile sette az karşılaşan Koçyiğit'i yönetmen yanına çağırıyor. Stüdyoya yolluyor, eşarp taktırıyor ve kaşlarını kalınlaştırarak çeşitli pozlarda resimlerini çektiriyor. Daha önce bir başka yönetmen karşısına çıkmış olmasına rağmen tanıdıkları tarafından Memduh Ün'e Koçyiğit'ten bahsetmişlerdir. Göksel Arsoy'un başrolünde oynayacağı filme bir de kadın oyuncu aranıyordur. Birkaç tane aday vardır. Adayların içinde bir de Filiz Akın vardır. Memduh Ün okula Hülya Koçyiğit'i görmeye geliyor ve o anda herkes Koçyiğit'e yardımcı oluyor. Elbiseler giydiriliyor, süslendiriliyorlar ve makyaj yapıyorlar.
Bir otelin resepsiyonunda buluşacaklardır ve otele Koçyiğit ile birlikte on kişi gelir fakat onlar kapıda bekler. Koçyiğit ise görüşme için otelin kapısından girer. Memduh Ün Koçyiğit'i görür görmez hayal kırıklığına uğrar ve uzun uzun baktıktan sonra çok küçükmüşsün der. Ama filme kabul edilir. Aynı yaz Metin Erksan da Koçyiğit'i çok küçük buluyor. O dönem en popüler sinema müzik dergisi olan Ses Dergisi'nin düzenlediği bir yarışmaya adının duyulması için Metin Erksan tarafından yarışmaya adı yazdırılır. Yarışma katılan ve birinci olan kişiye altı filmde oynaması için sözleşme imzalanacaktır ve altı filmde başrol oynayacaktır. Koçyiğit babasıyla birlikte fotoğraflarla Babıali'deki Ses Dergisi'nin binasına giderler. İlk elemeleri kazanır, ikinci eleme yetenek sınavı iledir ve Şile'de yapılacaktır. Bu sefer annesiyle birlikte gelmiştir. Elemeler başlamış ve mayoların Ses Dergisi'nin Elemeler başlamış ve mayoların giyilmesi istenmiştir. Fakat Koçyiğit yetenek sınavı diye yanına mayo getirmemiştir ve annesiyle birlikte kiralık mayo verilen bir yer var mı diye ortalıkta dolaşmıştır. Nerede, nereden bulacağız diye konuşurken adayların arasından Ajda Pekkan, benim yanımda mayo var, ben zaten bikini giyeceğim, mayomu giyebilirsin der. Böylece Pekkan'ın mayosunu giyerek elemelere katılır. Ajda Pekkan o yıllarda son derece halk arasında tanınmış bir kızdı. Koçyiğit ile arasında yaş, bir yaş fark vardı. Elemeleri Ajda Pekkan kazanmış ve birinci olmuş, Koçyiğit de ikinci olmuştur. Ama yönetmenle anlaşma imzaladığı için hala bir filmde oynama şansına sahipti. Erkekler arasında ise Yeşilçam'ın büyük oyuncularından Edison birinci olmuştur. Koçyiğit yarışmadan sonra film çekimleri için Bademler Köyü'ne gitmiştir ve ilk defa bir köye gitmiştir. Sanat yönetmeni tarafından filme hazırlanan ve rolüne çalışılan Koçyiğit'e eşarp takılıyor ve köy kıyafetleri giydiriliyor. Metin Erksan ise film için her gün mekana bakıyor, Koçyiğit ise köy ortamına alışmaya çalışıyor. Çekimler başlıyor, Koçyiğit ise tiyatrodan aldığı eğitimle rolünü en iyi şekilde yapmak istiyor ve köylü kadın aksanıyla konuşuyor. Fakat Metin Erksan ise bu durumla hiç ilgilenmez ve çünkü daha sonra stüdyoda filme dublaj yapılacaktır. Filmin çekimleri iki ay sürmüştür ve son sahneler ise İstanbul'da çekilecektir. Koçyiğit eve dönünce okul hazırlıklarına başlayacaktır ama diğer şirketlerde anlaşma imzalamıştır. Oyunculuk ve okul arasında kalmıştır. Babasıyla birlikte uzunca konuşmuş, okula gitmeleri hep ertelenmiştir. Sınıf arkadaşlarından olan Salih Güney eve gelip Koçyiğit okulu bırakmaması konusunda babasını ikna etmeye çalışıyor. Okuldan eve derslere başlandığı ve Koçyiğit'in bir an önce okula dönmesi için haber yollanıyor. Koçyiğit okula gitmek istiyor fakat çok yoğun olduğundan dolayı bir seçim yapması isteniyor ve Koçyiğit de Yeşilçam'ı seçiyor.
Susuz Yaz filminin ardından basının büyük ilgisiyle karşılaşmıştır. Film dönemin büyük filmlerinden olmuş ve yurt dışındaki festivallere gönderilmiştir. Yeni Bir Yıldız Doğuyor başlığı altında birçok film teklifi gelmiş, oyunculuk kariyere başlamış oldu. Oynadığı ilk film olan Susuz Yaz, bin dokuz yüz altmış dört yılında Berlin Film Festivali ve Meksika Film Festivali'nde en iyi film ödülünü alarak dünya çapında büyük bir başarı gösterir. Koçyiğit daha önce beyaz perdede izlediği oyuncular ile birlikte kamera karşısına geçmeye başlar. Ayhan Işık çalışma saatleri ve günleriyle çalışırdı. Akşam yediden sonra asla çalışmazdı. Gece sahne çekilecekse gündüz istirahat edilecek, gece çalışırdı. Öğle vakti mutlaka mola verilecek ve öğle yemeği yenilecekti. Koçyiğit Ayhan Işık'la çalışırken mecburen bu kuralları uyguluyordu. Koçyiğit, Sadri Alışık ve Fikret Hakan'dan çok şey öğrenmiş ve Fikret Hakan ile henüz acemilik döneminde çektiği bir role hazırlanırken yalnız başına bunaldığı dönemlerde Koçyiğit'e hep destek olmuştur. Her oynadığı büyük oyuncudan bir şeyler öğrenmiştir. Hülya Koçyiğit oynadığı filmlerde genel olarak kendi sesiyle konuşmak istiyordur. İlk oynadığı filmden itibaren sinemada kendi sesini duymak istemiştir. Fakat o dönem yalnızca şehir tiyatrolarında sinema ile ilişkisi olan oyuncular ancak kendilerini bir filmde seslendiriyorlardı. Çok az kişi kendi sesiyle sinemada konuşuyordu. Sadri Alışık, Çolpan İlhan ve benzeri kişiler gibi. Hülya Koçyiğit ise filmlerde kendi sesini duymak istiyordu. Diksiyon dersi almış ve sesi güzeldi. Fakat yönetmenler bu olaya izin vermiyordu. Bir yıl Mısır'dan Türkiye'ye gelen bir işletmeci, birlikte ortak çalışmalar yapmak için birçok film izlemişti. TÜRKAN Şoray, Fatma Girik, Filiz Akın ve Hülya Koçyiğit'in Adam filmlerin hepsini izledikten sonra bir şey dikkatimi çekti. Bütün oyuncuların hepsi bir sesten konuşuyor, aynı şekilde vurguluyor ve aynı şekilde ağlıyorlar. Hülya Koçyiğit bu sözü duyduktan sonra, Hürrem Bey bakın yab- yabancılar bile halimize gülüyor. Siz hala direniyorsunuz. Ama çok film çekildiğinden dolayı böyle ayarlanmıştı düzen. Genelde filmlerin dublajı yapılırken oyuncular başka bir filmin setinde oluyorlardı. Dublaj yapmaya zamanları yoktu. Yapımcılar bu duruma çözüm üretemiyor ve oyuncular da bu duruma kendi kendilerine formüller üretiyorlardı. Oyuncular Türkan'ı, Filiz'i ve diğerlerini bari ayrı kişiler seslendirsinler diye çözüm üretmeye çalışıyorlardı. Fakat bu durum karşısında yine de başarısız kalıyorlardı. Hülya Koçyiğit yerli romanların sinemaya uyarlanması için çok çaba sarf etmiş ve Kerime Nedir, Muazzez Tahsin Berkant, Esat Mahmut Karakurt, Halide Edip Adıvar ve Feride Celal gibi sanatçıların eserlerinin sinemaya uyarlanmasında katkıda bulunmuştur.
Romanlardan sinemaya uyarlanan filmler çok iyi neticeler elde etmiştir. Bir dönem roman kahramanlarını canlandırdıktan sonra Kezban, Kezban Roma'da, Kezban Paris'te serisinde Kezban karakterini canlandırmış ve canlandırdığı roller arasında en büyük popülariteyi Kezban karakteriyle yakalamıştır. Karakter Anadolu'dan gelmiş ve taşralı olduğu için ezilmiş, horlanmış bir kızın kendi kendini eğitip tesadüfen zengin olmuş bir karakterdir. Daha sonra farklı filmlerde oynamıştır. Kırmızı Fener Sokağı adlı filmde sokak kızı İmra'yı canlandırdığında seyirci hemen filme tepki göstermiş ve film hiç tutmamıştır. Sonra Edison'un annesi rolünü oynamayı kabul etmiştir. Cüneyt Arkın'ı evli bir erkek olmasına rağmen metres rolünü oynamayı kabul etmiştir. Daha sonra farklı yönetmenlerle farklı roller arayışına girmiştir. Genellikle Orhan Aksoy ile çalışılıyordu. Roman uyarlamalarını ve aşk filmlerini onunla birlikte çekiyordu. Farklı filmlerde farklı roller almak isteyen Koçyiğit, sinemada on yıldan sonra senaryo ve yönetmen çekme özgürlüğüne sahip olacaktı. Erman filmin lokomotif oyuncusuydu. Başka firmalarla çalışıyordu fakat yılda sadece altı film çekiyordu. Lütfi Ömer Akad ile çalışmayı çok istemesi sonucunda Yönetmen ile Düğün, Gelin, Diyet üçlemesini çekmiştir. Bir de Gökçe Çiçek filmi çekmiştir. Daha sonra Şerif Gören ile birlikte ağırlıklı olarak çalışmıştır. Şerif Gören ile birlikte Evlidir Ne Yapsa Yeridir, Almanya Acı Vatan, Firar, Kurbağalar gibi önemli filmlerde çalışmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Kadir İnanır, Tarık Akan ve benzeri dönemin yeni oyuncularıyla perde karşısına geçmiştir. bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda ise bin dokuz yüz altmış ve yetmişlere aksine daha az filmde rol almıştır. Kızı Gülşah Soydan Alkoçlar bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çocuk oyuncu olarak sinema filmlerinde yer almıştır. Televizyonla ilk kez bin dokuz yüz seksenli yıllarda T R T'de Nezihe Araz ve Selim İleri'nin metinlerini hazırladığı Hanımlar Sizler İçin adlı bir kuşak programına katılmakla başlamıştır. Programda iki saatlik kadınlara yönelik eğitici bölümleri, çeşitli skeçler halinde kadın karakterleri canlandırmıştır. Programda bir yıl boyunca çeşitli kadınları canlandırdı. Mesela Konya'da içkili bir restoran işleten kadını. Canlandırdığı kadınlar için Macide öğretmen karakteriyle öne çıkmıştır. Özel kanallar açıldıktan sonra Show T V'de bir haber programı teklifi geldi. Hayata dair şeyler, özel haberler olacak, konuları siz seçeceksiniz denilince Koçyiğit anlaşmayı kabul etmiştir. Eğitimde çocuk, çalışan çocuk, ailesinden şiddet gören çocuk, hasta çocuk gibi konular araştırılmıştır. Son Çare adlı programın ekibi daha önce Fatma Girik ile bu bir program yapmıştır. Zamanla program çocuklarla kalmayıp genişleyince çaresiz olan tüm insanların sorunlarına değinmiştir.
Çok fazla çaresiz insanların derdini dinleyince Hülya Koçyiğit sağlığını kaybetmiş ve boyun fıtığı olmuştur. Doktorların önerisiyle programı bırakmıştır. Fakat bu iki yıl sürmüştür. Programın sonlarına doğru boyunlukla dolaşmaya başlamıştır. Programdan sonra Cihan Ünal ile birlikte T R T bir'de yayınlanan Nisan Yağmuru adlı dizide başrol oynamıştır. Dizi bitince Erdal Özyağcılar ile birlikte Mihriban adlı dizide başrol oynamıştır. Bir sonraki dizisinde ise TÜRKAN ŞORAY, FİLİZ AKIN, Fatma Girik ve Nevra Serezli ile birlikte bin dokuz yüz seksenli yılların ortasında T R T'de yayınlanmış olan Altın Kızlar adlı dizinin ver-, yerli versiyonu olan aynı isimli Altın Kızlar iki bin dokuzda çekilen dizide oynamıştır. Kariyerinde hiç siyaseti düşünmese de Anavatan Partisi'nden Turgut Özal'ın baş danışmanı olan Adnan Kahveci aramıştır. Daha sonra tekrar aramıştır ve şunları söylemiştir. Beni paçalarımdan çekiyorlar. Ben kendimi uçurumdan aşağı denize doğru uçarken buluyorum. Madem gidiyorum o zaman yanımda güvenebildiğim insanlar olsun istiyorum. Denizde boğulmadan yüzmeliyim. Çünkü ben sizin paçalarınızdan çekiyorum bu nedenle. Sizin de aday olmanızı istiyorum. Hemen gelebilir misiniz demiştir. Bu konuşmanın olduğu zaman da Hülya Koçyiğit Kuşadası'nda tatildeydi. Konuşma bittiğinde ise eşi Selim, sen yaparsın dedi. Yapmak istiyordu. Fakat o dönemde ANAP ile ilgili çok iyi izlenimler olmadığı için istemiyordu. Turgut Özal ile birlikte bir iki saatlik konuşmanın ardından Özal, dünyadan Melina Mercouri'nin örneğini vererek milletvekili olmak sizin göreviniz demiştir. Ailesine danışan Koçyiğit ailesinden destek almıştır. Böylece kararını vererek İzmir üçüncü bölgeden İzmir'e bir sağ partisi olarak aday olmuştur. Fakat yüz kırk bir oyla seçilememiş, üçüncü olmuştur. Hülya Koçyiğit günümüzde AK Parti yakınlığıyla bilinmektedir. O dönem Fenerbahçe'de futbol oynayan Selim Soydan ile bin dokuz yüz altmış sekiz yılında evlendi. Bu evliliğinden Gülşah adında bir kızı dünyaya gelmiştir. Hülya Koçyiğit'in Neslihan ve Aslışah adlarında iki torunu vardır. Kızı Gülşah küçük yallar, küçük yaşlarda birkaç sinema filminde rol almıştır. Koçyiğit bir süre şarkıcılık da yapmıştır. Oyuncu Engin Altan Düzyatan torunu Neslihan Alkoçlar ile evlidir. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere Hülya Koçyiğit'i anlatmaya başladım. Gerçekten çok uzun ve yorucu bir e, kariyeri var. İnanın ben sizlere okurken yoruldum ki o nasıl yorulmuştur film setlerinde. Ee, birkaç ödülünden bahsedeceğim. Aldığı da çok ödül, ödül var. Yani hepsini e, bahsedemem sevgili arkadaşlar. Mesela en son almış olduğu ödül iki bin on iki yılında Engelsiz Yaşam Vakfı tarafından Yaşam Boyu Meslek ve Onur Ödülü, Siyat Onur Ödülü, Uçan Süpürge Film Festivali Onur Ödülü, Ankara Film Festivali Onur Ödülü, İstanbul Film Festivali Onur Ödülü, Çasot Yaşam Boyu Başarı Ödülü, Altın Koza Yaşam Boyu Başarı Ödülü, Altın Portakal Yaşam Boyu Başarı Ödülü. İlk aldığı ödül ise bin dokuz yüz altmış dört yılın kadın oyuncusu Turizm Bakanlığı'ndan almıştır. Evet, festivallerden de aldığı ödüller var. seksen yedi yılında Nantes Film Festivali'nden, seksen sekiz yılında ise Amiens Film Festivali'nden almıştır. Susuz Yaz, Gelin, Derman ve Kurbağalar isimli festivallere katılmıştır. Sevgili arkadaşlar, bu videoda Hülya Koçyiğit'in sinema yaşamı hakkında sizlere bilgi vermeye çalıştım. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.